Rfid etiketleri, günlük hayatta sıkça kullandığımız teknolojik cihazlardan biridir. Bu etiketler, çeşitli nesnelere yapıştırılarak o nesnelerin takip edilmesini sağlar. Rfid etiketleri, çoğunlukla süpermarketlerde ve lojistik şirketlerinde kullanılır. Rfid etiketleri, kablosuz olarak bilgi aktarımı yapabilen bir teknolojiye sahiptir. Bu sayede, bir cihazın etiketi okumasıyla, o cihazın sahip olduğu bilgilere kolayca erişilebilir. Bu özellik, etiketlerin takip edilmesi ve envanter yönetimi gibi alanlarda oldukça faydalıdır. Rfid etiketleri, farklı boyut ve şekillerde üretilebilir. Bazı etiketler, özellikle giyim ve tekstil sektöründe kullanılmak üzere, kumaşa yapıştırılabilecek kadar küçüktür. Diğer etiketler ise, daha büyük ve dayanıklı malzemelerden üretilerek, paletlerin ve konteynerlerin takip edilmesinde kullanılır. Rfid teknolojisi, hayatımızın birçok alanında kullanılmaktadır ve gelecekte de yaygınlaşması beklenmektedir. Bu nedenle Rfid etiketlerinin kullanımı hakkında bilgi sahibi olmak, günümüz dünyasında oldukça önemlidir.